Madde dediğimiz her şey, örneğin kendi bedenimiz, etrafımızdaki cisimler, üzerine bastığımız zemin, güneş, gezegenler, yıldızlar aslında birer algıdır. Aynı rüyalarımızdaki gibi. Dolayısıyla bunların gerçekte bir hacmi yoktur. Kapladıkları bir mekan yoktur. Hiçbir cismin kapladığı mekan olmadığı için de gerçekte mekan diye bir kavram yoktur. Bu gerçeği kavrayan insan, insanların çoğunun içine düştüğü yanılgılardan kurtulur. Bu yanılgıların başında mekan kavramına olan inançtan kaynaklanan Allah nerede sorusu gelir. İnsanların çoğu gördükleri cisimlerin birer mekan kapladıklarını düşündükleri için Rabbimizi tenzih ederiz, Allah'ı uzakta, gökte veya evrenin bir başka köşesinde zannederler. Bu cahilce inanış, Kur'an'da Firavun kıssasında belirtilmektedir. Firavun, Mısır Rabbinin kendisi olduğunu iddia ederken Allah'ın gökte olduğunu iddia etmiştir. Mümin suresinin 36. ve 37. ayetlerinde Firavun'un Haman'a yüksekçe bir kule inşa etmesini emrettiği, böylece göklerin yollarına çıkarak Allah'a ulaşmak istediği haber verilir. Ancak Firavun bir gerçeği anlamamaktadır. Allah'tan başka bir varlık yoktur. Allah her yerdedir ve her şeyi kuşatmıştır. Bu gerçek Bakara suresinin 115. ayetinde şöyle açıklanır.